Merhabalar. Bugün de kendini sevme ile ilgili olumlama cümlelerine örnekler vermek istiyorum. Ben çok değerli bir elmasım. Ben huzurlu ve güler yüzlü bir insanım. Kendi bedenimi seviyor ve saygı duyuyorum. Düşüncelerim doğru ve iyi. Pozitif enerji ile yüklü bir insanım. Aynada kendime baktığımda mutluluktan uçuyorum. Ben sevgi duygusunu kendime çekiyorum. Benim düşüncelerim ve fikirlerim çok değerli. Seviliyor ve saygı duyuluyorum. Mutlu kalın.